Merhabalar, 9. sınıf matematik dersi 2. dönem 1. yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Abone olmanız özellikle bizim için çok önemli. Siz de diğer yazılı hazırlık videolarından da haberdar olabilirsiniz. Örnek bir yazılımız var. 20 sorudan oluşuyor. Üslü sayılar, köklü sayılar ve oran orantıdan oluşuyor. Hemen yazılımıza başlayalım fazla vakit kaybetmeden. Evet, ilk sorumuza bakıyoruz. Bir üslü sayılar sorusu. Eksi 2'nin kübü demek ne demekti? Eksi 2'yi 3 defa kendisiyle çarp demekti. 2'nin kübünü biliyorsunuz 8. Eksi negatif değer veriyor ve üst tek. O zaman burası eksi 8'dir. Artı 3'ün karesi buradan 9 geldi. Bölü eksi 3'ün karesi ise 9'dur. Neden? Üst çift olduğunda üslü sayılarda da mutlak değerli çıkar ve daima pozitiftir. Ama üst tekse işareti etkilemez. Eksi 8 artı 9 1 bölü 9'dur. Evet. İkinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuzda bir üslü sayılar sorusu. Şimdi üst eksi olduğunda ne yapıyorduk? Bu eksinin negatifle bir ilgisi yoktu. Tersini almak demekti. Yani 2 üstü eksi 1 gördüğümüzde ne yapıyorduk? Bu aslında 2 dediğimiz ifade 2 bölü 1'dir. 2 bölü 1'in eksi 1. kuvveti yani tersi. Bunun tersini aldığında pay ve paydanın yerini değiştiriyorsun. Tepe taklak yapıyorsun. Yani bu 1 bölü 2'nin birinci kuvvetidir aslında. O şekilde yazalım. Hatta 2 üzeri eksi 2 de burada yapalım. Sonra yerine yazalım. 2 üzeri eksi 2 dediğim ifade aslında 2 bölü 1'in eksi 2. kuvvetidir değil mi? Tepe taklak getirdiğinde 1 bölü 2'nin karesi olur. Buradan 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4'ten 1 bölü 4 olur bu da. Eksi 4 üstü eksi 1 de şurada yapalım. Eksi 4 üstü eksi 1 dediğimiz ifade eksi 4 bölü 1'in eksi 1. kuvvetidir. Üst eksi 1 olduğuna göre tersini al demek istiyor. Tersini alıyorum. Buradan 1 bölü 4 ama eksi 1 bölü 4. Çünkü şuradaki eksiği buradaki 1 değiştiremiyor. Şimdi getirelim yerine yazalım. 2 üzeri eksi 1 kaça eşitti? 1 bölü 2'ye. Artı 2 üzeri eksi 2 kaça eşitti? 1 bölü 4'e. Bölü eksi 4 üzeri eksi 1 ise eksi 1 bölü 4'e eşit. Şimdi rasyonel sayılarda işlem yapacağız ama paydalarıma bakıyorum. Paydalarım eşit değil. Önce eşitlemem lazım. O zaman önce burayı 2 ile genişleteyim. 2 ile genişlettim. 2 artı 1 artık tek paydada yazabilirim. Bölü 4 bölü eksi 1 bölü 4. Buradan 2 artı 1 3 bölü 4 geldi. Paydamda ise eksi 1 bölü 4 var. Şimdi rasyonel sayılarda bölme işlemi yapıyorum. Nasıl yapıyorduk? Birinciyi aynen yazıyorduk. İkinciyi ters çevirip çarpıyorduk. Yani 3 bölü 4 çarpı 4 bölü eksi 1 oldu. O zaman buradan ne geldi? 4, 4 birbirini götürdü. 3 çarpı 1 bölü eksi 1'den eksi 3 doğru cevabımdır.
Evet, üçüncü sorumuzda yine bir üslü sayılar sorusu. Burada da üssün üstünü almamız gerekiyor gibi gördük. Çünkü neden? Üslü sayılara bak, eksi 2 bölü 3'ün üssü 3 var. O zaman ne yapacağız? Üssün üssü alınırken üsler çarpılır diyeceğim ve 1 bölü 8 üssü eksi 2 bölü 3 ve çarpı 3 diyelim. 3 bölü 1'dir bu. 3'ler birbirini götürür yine. Son durumda ne oldu? 1 bölü 8'in eksi ikinci kuvveti oldu. Şimdi eksi ikinci kuvvet ne demekti? Tersini al demekti üstteki negatif. O zaman burası 8 bölü 1'in yani karesidir. 8'in karesinden cevabım 64'e eşit olur. Evet, yine bir üslü sayılar ifadesi. Şöyle bir bakıyorum. 2 üzeri 2x eksi 5 var. Çarpı 4 üzeri x artı 3. Önce şunu yapayım diyorum. Şimdi parçalayalım mı? Burayı parçalayarak ya da önce parçalamayalım. Şu 4'ü 2'ye benzetelim. Yani şunu aynen yazıyorum. 2 üzeri 2x eksi 5. Kafamız hemen karışmasın. Çarpı. 4 dediğim ifade 2'nin karesi değil miydi? Yani şu ifade. Evet. Ben bunu 2'nin karesinin x artı 3. kuvvet olarak yazsam bir şey değişir mi? Hayır. Devam ediyorum. Eşittir. Yine aynen yazıyorum ilk ifademi. İkisi birbirine tam benzesin. Üssün üssü alınırken üsler çarpılır diyorum ve 2 üzeri 2x artı 6 oldu. Şimdi buradan devam edeceğiz. Bakalım şunları parçalayalım değil mi? Yani 2 üzeri 2x çarpı 2 üzeri eksi 5 olsa bu ifade. Şunu ifade etmiyorum. Evet bak 2 üzeri 2x eksi 5 olarak yazarsın. Çarpı 2 üzeri 2x çarpı 2 üzeri 6 olarak yazarsın. Evet çok güzel. Şimdi ben nasıl yazalım bunu? 2 üzeri 2x çarpı 2 üzeri 2x. Değil mi? 2x'ler ortak. O zaman ne yapalım? Üstün üstü alınırken üstler toplanır diyeyim. 2 üzeri 2x artı 2x olsun. Çarpı 2 üzeri eksi 5 artı 6 olsun. Buradan devam ettiğimde 2 üzeri 4x buradan geldi. 2 üzeri 1 de buradan geldi. Tabanlar aynı, üstler toplanır. O zaman en sade biçimi 2 üzeri 4x artı 1'dir. Evet. Şimdi bize 3 üzeri x'in neye eşit olduğunu vermiş ve burada da bu şekilde bir ifade vermiş. Bunun değeri kaçtır diyor. O zaman ben ne yapacağım? Bu ifadelerden hep 3 üzeri x elde etmeye çalışacağım ki şu x'leri yok edebileyim. Çünkü bir tek ben 3 üzeri x'i biliyorum. X kaçtır bilmiyorum. O zaman bunları bir ne yapalım? Öncelikle şu ifadeyi şuna benzetelim. Şurası 2x ya, oradaki x bir yalnız kalsın. Nasıl kalabilir bir bakalım. 3 üzeri x eksi 1 dedim. Artı şurayı şöyle yazalım. 3 üzeri 2x çarpı 3 üzeri eksi 1. Bir şey değişti mi? Hayır bak. Tabanlar aynı. O zaman çarpma işlemi yapıyorsun. Üstler toplanır dedim. 3 üzeri 2x eksi 1 olarak topladın. Yani bir şey değişmedi yaptığım işlemde.
Tamam. Şöyle yapalım. Şurayı da parçalayalım. Burası da 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 olarak parçalanır. Yap çarpma işlemini aynı ifade alıyorsun. Artı 3 üzeri 2x'i şöyle yazalım. Ben 3 üzeri 2x'i bilmiyorum. 3 üzeri x'i biliyorum. Ben buna 3 üzeri x'in karesi desem bir şey değişir mi? Hayır, değişmez. Çünkü üstün üstü alınırken üstler çarpılır. X ile 2'yi çarptığında yine 2x. Hiçbir şey değişmedi. Çarpı 3 üzeri eksi 1 oldu. Şimdi 3 üzeri x gördüğüm yere 4 yazıyorum. 3 üzeri x gördüm 4 yazdım. Çarpı 3 üssü eksi 1. Artı 3 üzeri x gördüm 4 yazdım. 4'ün karesi çarpı 3 üssü eksi 1. Evet, nasıl yapalım? 3 üzeri eksi 1 parantezine alalım mı? Öyle de yapabiliriz. Tek tek işlemimizi de yapabiliriz. Hadi 4 çarpı 3 üzeri eksi 1 dedi. 3 üzeri eksi 1 dediğim 1 bölü 3'tür. Tersini almaktır. Artı 4'ün karesi 16'dır. Çarpı 3 üzeri eksi 1, 1 bölü 3'tür dedik. Buradan 4 bölü 3 geldi. Buradan 16 bölü 3 geldi. Paydalarım aynı. Ben işlemimi yapabilirim. 20 bölü 3 doğru cevabımdır. Evet, şimdi bana 2 üzeri n x demiş, 3 üzeri n y demiş ve 108 üzeri n x ve y cinsinden eşiti nedir? Aslında ben 108'in içerisinde kaç tane 2 çarpanı var, kaç tane 3 çarpanı var bunu bulmam gerekiyor. Bunu nasıl buluyorum? 108'i asal çarpanlarına ayırarak buluyorum. 108 asal çarpanlarına ayırdığımda 2'ye böldüm 54, 2'ye böldüm 27, 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. O zaman 108 dediğim ifade 2'nin karesi çarpı 3'ün kübüdür. O zaman şunu anlayabilir miyim? 108 üstü n dediğimiz ifade de 2 üstü n'in karesi çarpı 3 üstü n'in kübüdür. 2 üstü n dediğim x'tir. Yani x kare. Yani 108 üstü n eşittir x kare çarpı 3 üstü n nedir? Y. Y küp. X kare çarpı y küp doğru cevabımdır. Evet, şimdi geldik buraya. 25 üzeri x artı 1 eşittir 125 üstü x eksi 8'e diyor. 25'in ve 125'in size bir şey çağrıştırması gerekiyor. Neyi? Tabii ki 5'i. 25 dediğim ifade 5'in karesidir. Ben bunu 5'in karesi olarak yazabilirim. Üstü x artı 1 eşittir. 125 dediğim ifade ise 5'in kübüdür. Üssü x eksi 8. Üssün üssü alınırken üstler çarpılır. Yani 5 üzeri 2x artı 2 eşittir 5 üzeri 3x eksi 24 oldu. Hadi devam edelim. Şimdi bunları da parçalayalım. Olur mu? 5 üzeri 2x dediğim ifadeyi ben 5 üzeri 2x çarpı 5'in karesi olarak ayırabilirim. Eşittir. Bunu ise 5 üzeri 3x çarpı 5 üssü eksi 24 değil mi? Yanlış olmasın. Evet, 5 üssü eksi 24 olarak ayırabilirim. Şöyle bir bakalım ne yapabiliriz diye. Her tarafı 5 üzeri 3x'e böleyim öncelikle. Ya da her tarafı öncelikle 5 üzeri 2x'e bölelim. Her tarafı 5 üzeri 2x'e böldüm. Amacım ne? Şuradaki bir tarafı x'siz bırakmak. Bunları gönderdim. Burada ne kaldı? Bir tek 5'in karesi kaldı. 5'in karesi. Eşitmiş. 5 üzeri 3x bölü 5 üzeri 2x nedir? Üslü sayılarda tabanlar aynıysa ve bölme işlemi yapıyorsam üsler çıkarılır. Ve buradan 5 üzeri x çarpı 5 üssü eksi 24 geldi. Şimdi ben şuradaki bir taraf, burada bilinmeyen var, burada bilinen var ya. Burada hiç bilinen bırakmayayım. Yani her iki tarafı da 5 üssü eksi 24'e böleyim. 5 üssü eksi 24'e. Bunlar birbirini götürdü. Üslü sayılarda bölme işlemi yapıyorsun. Tabanlar aynı. Üstün üstü alınırken üstler çıkarılır. 2 eksi eksi 24. Buraya dikkat edin. 2'den eksi 24'ü çıkarıyorsunuz. O yüzden 2 tane eksi koyduk. Eşitmiş 5 üzeri x'e. Bu da 5 üssü 2 eksi eksi 24'ten eksi ile eksi çarptım. Artı yani 2 artı 24. 5 üzeri x uzattığım gibi oldu. Ama işlemlerde karıştırmanızı istemiyorum. 5 üstü 26 eşittir 5 üstü x'e. Bir eşitlik var. Tabanlar aynı. O zaman üstler de eşittir. Yani x eşittir 26'ymış. Tamam. Evet, devam ediyoruz. Geldik köklü sayılara. İlk 7 sorumuz üslü sayılarmış. Şimdi köklü sayılara geldik. Evet, kök 4 dediğimiz ifade nedir? 2'nin karesidir. Kök 9 dediğim ifade 3'ün karesidir. Kök 121 dediğim ifade ise 11'in karesidir. Kök derecesinde hiçbir şey yoksa aslında burada 2 vardır. Ve bunlar birbirini götürür. Neden? Köklü sayıları hatırlıyor musunuz? Şöyle yazıyorduk. En kök derecesi üzerinde a üssü m'i biz a üssü m bölü n şeklinde çıkarıyoruz demiştik. Aslında burada da onu yapıyorsunuz. Hani biz kökle kare birbirini götürür derken mantık budur. Sen bunu 2 üssü 2 bölü 2 yazıyorsun. Buradan 2 üssü 1'den 2 olarak çıkıyor. O yüzden diyoruz ki kare ile şey birbirini götürür kök. Buradan 2 kalır. Bunlar birbirini götürür. Buradan 3 kalır. Bunlar birbirini götürür. Buradan 11 kalır ve işlemimizin sonucu 16'dır. Evet, şimdi bakıyoruz yine bakın. 8 nedir? Bir şeyin kübünü araman lazım şimdi. Neden? Çünkü burasının kök derecesi küp. Bunu küp olursa götürebilir. 2'nin kübüdür. Artı. Kök derecesi küp 125, 5'in kübüdür. Artı. Burada küp mü arayacağız? Hayır. Burada hiçbir şey yoksa kare vardır. O zaman burada kare arayacağız. 16 ise 4'ün karesidir. Bunlar birbirini götürür. 2. Bunlar birbirini götürür. 5. Ve bunlar birbirini götürür. Yani kök derecesinde hiçbir şey yoksa 2 vardır. 4. Buradan cevabı 11'dir.
Evet. Yine bir köklü sayılar. Bunu nasıl yapacağız? Hani az önce bir şey söylemiştim ya. N kök derecesi üzerinde a üssü m'i ben a üssü m bölü n şeklinde yazabilirim demiştim. Şimdi oradan çözeceğimiz bir soru. Ben bunu 27'ye nasıl eşittir derim. Bunu üssü olarak yazarak. Yani 3 üssü x eksi 6 bölü 4 olarak çıkarırım ben bunu kök dışına. 27 dediğim ifade nedir? 3 tabanına yazarsam 3'ün kübüdür. Eşitlik var. Tabanlar aynı. O zaman üstler de birbirine eşittir. Yani x eksi 6 bölü 4 eşittir 3'e. 3 bölü 1 olarak yazalım. Bir fark yok. İçler dışlar yaparım. X eksi 6 eşittir 12'ymiş. X eşittir pardon 18'dir. Evet, 11. sorumuza devam ediyoruz. Yine aynı bir soru ama burada şunu yapacağız. Hem 4'ü hem 8'i aynı tabanda yazmamız lazım bir eşitlik kurmak için. O yüzden önce onlara bakalım. Yani 4 2 tabanında kaçtır? 4 2'nin karesidir diyorum. Ve buradan küp kök içerisinde 4'ü 2'nin karesi üssü 3a artı 2 olarak yazıyorum. Eşittir. Bu kök derecesinde hiçbir şey yoksa 2 vardır. Biz yazalım. 8 dediğim ifade ise 2'nin kübüdür dedim. Şimdi üstün üstü alınırken üstler çarpılır diyeceğim ve önce şu üstü işlemi yapacağım. 2 üstü 2 ile 3a artı 2'yi çarpacağım. 6a artı 4 oldu buradan. Bu da eşittir. Karekök içerisinde 2'nin kübüdür. Şimdi bunları üstü olarak yazabilirim artık. 2 üssü 6a artı 4 bölü 3 eşittir 2 üssü 3 bölü 2. Eşitlik var. Tabanlar aynı. O zaman üstler birbirine eşittir. Yani 6a artı 4 bölü 3 eşittir 3 bölü 2'ymiş. İçler dışlar yaptık buradan. Ne geldi? 12a artı 8 eşittir 9'muş. Karşıya attım 8'imi. 12a eşittir 1'dir. Her iki tarafı 12'ye böldüm. A eşittir 1 bölü 12'dir. Evet, 12. sorumuza bakıyoruz. Şimdi kök dışına nasıl çıkarılır ifadeler ona bakacağız. Şimdi kök 27 dediğimiz ifade. Kök dışına nasıl çıkaracağımızı bulmak için aslında bunları asal çarpanlarına ayırıyoruz. 2'ye bölünmez 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 27 dediğin ifade 3'ün kübüdür. Ama sen bunu nasıl yazmalısın mesela? Burada kök derecesinde hiçbir şey yoksa kare vardır. Senin kareye ihtiyacın var. O zaman sen kök 27'yi şöyle yaz ki o işine gelir. 3'ün karesi çarpı 3. 3 içeride kalır, karesi çıkar sadece. Eksi. Şimdi yazdık kök 12. Kök 12 nedir? Kök 12 dediğim ifade 4 çarpı 3'tür. Yani 2'nin karesi çarpı 3'tür. Artı kök 75 dediğim ifade 25 çarpı 3'tür. Yani 5'in karesi çarpı 3'tür dedim. 3'ün karesi kök dışına 3 olarak çıkar. 3 kök 3 eksi dedim. Parantezi unutmayın. 2'nin karesi 2 olarak çıkar. 2 kök 3 artı 5'in karesi 5 olarak çıkar. 5 kök 3. Önce parantez içerisindeki işlemimizi yapalım. Yani 3 kök 3 eksi dedim. 2 kök 3 ile 5 kök 3 topladım. 7 kök 3. 3 kök 3 eksi 7 kök 3 eksi 4 kök 3. Köklü sayılarda toplamı da bu şekilde yapılır. Yani Kök A artı kök A toplanır. Çünkü her ikisi de elmadır. Kaç elman oldu? 2 kök A. Değil mi? 2 tane elman olduğu için 2 kök A yazarsın. Ama kök A artı kök B ne yapılamaz? Toplanamaz. Yani kökün içerisindeki sayılar aynı olursa kökler toplanabilir. 2 kök 3, 5 kök 3. Kök 3, kök 3. İkisi de elma. O zaman ikisini toplayabilirsin deriz. 7 kök 3 deriz. Evet, şimdi çarpma nasıl yapılır köklü sayılarda? Şimdi A kök B ile diyelim ki siz C kök D'yi çarpacaksınız. Nasıl yaparsın? Önce kök dışındakileri çarparsın. A çarpı C yazarsın. Kök dersin. Sonra kökün içindekileri çarparsın. Çarpma da köklü sayılarda tek kural vardır. Kök dereceler eşit olmalıdır. Yani bunun kök derecesinde hiçbir şey yazmıyor. Bunda da yazmıyor. Kök dereceleri 2'dir, çarparsın. Ama bunun kök derecesi 2, bunun kök derecesi 3. Çarpma işlemi yapamazsın. Şimdi bakıyoruz. Öncelikle işlem önceliği. Burada çarpma vardır. Burada toplama var. Önceliğimiz tabii ki çarpma. 4 ile 2'yi çarptım 8. 2 ile 5'i çarptım 10. 8 kök 10 artı 3 kök 10. Bak 2 tane elmam var. Kök 10 elma, kök 10 elma. O zaman 8 ile 3'ü topladık. 11 kök 10'dur. Evet, şimdi 14'e bakıyoruz. Evet, bu tarz sorularda, köklü sayılarda veya sorularda diyeyim, kök asla paydada olmaz. Bunu paydadan kurtarmanız lazım. Paydadan kurtarmamız yolu eşleniğiyle çarpmaktır. Eşleniği nedir hocam? Şimdi kök A artı kök B dediğim ifadenin eşleniği şudur. Eşleniği. Kök A eksi kök B. Yani sadece aradaki şu işareti değiştireceksiniz. Tamam, tek fark budur. Ve şuna da değinmek istiyorum. Sen buraya eşleniğiyle çarptın. Yani kök 2 eksi 1 ile çarptın. Bir tek aradaki işareti değiştiriyoruz. Kök 2 eksi 1 ile 1'i çarptın. Kök 2 eksi 1. Şimdi geleceksin burada kök 2 artı 1 çarpı kök 2 eksi 1 yazacağız. Değil mi? Bu nedir bak? Bir şey hatırlatması lazım sana. Şunu hatırlatması lazım. A kare eksi B kare. A kare eksi B kare neydi? A eksi B çarpı A artı B. Değil mi? O zaman sen bak A artı B çarpı A eksi B görüyorsun. Aslında burada ne vardır? A kare eksi B kare. Bunu A kare eksi B kare olarak yazabilirsin. Daha kolay olur işlemin. Ya da hocam ben anlamadım bu formülü bilmiyorum dersen bunu böyle tek tek içeride dağıtabilirsin. Yine aynı sonucu ulaşırsın. Şimdi kök 2 eksi 1 dedim. 2 kare farkı gördüm. Burada A artı B çarpı A eksi B. O zaman burada A kare eksi B kare vardır diyorum. Kök 2'nin karesi 2, eksi 1'in karesi eksi 1. Buradan kök 2 eksi 1 bölü 1'den cevabımız kök 2 eksi 1'dir.
15'e bakıyorum. Evet, geldik oran orantıya. A bölü B eşittir 3 bölü 2 olduğuna göre A artı B bölü A eksi B kaçtır diyor. Burada şöyle yapabilirsiniz. A'ya karşısındaki değeri, B'ye de karşısındakini verirsiniz. Yani A eşittir 3K dersin, B eşittir 2K dersin. Sonra getirir yerine yazarsın. A artı B diyor. Yani 3K artı 2K bölü A eksi B diyor. 3K eksi 2K. Buradan 5K bölü K'dan K'lar birbirini götürür. Cevabın 5'tir. Evet. 16. Evet hocam, şimdi ne yapacağız? X ile Y'yi mi eşitleyeceğiz? Hayır. Bu durumda da şunu yapacaksın. İçler dışlar yapacaksın. 4x eşittir 3y'dir. X'e y'nin katsayısını verirsin 3K. Y'ye ise x'in katsayısını verirsin 4K. Ne yazdık yani? X eşittir 3K, Y eşittir 4K dedik. X gördün 3K yaz, Y gördün 4K yaz. Ne eşitmiş? 21'e. 7K eşittir 21 ise her iki tarafı 7'ye bölersin ve K eşittir 3 bulursun. K eşittir 3 ise Y kaçtır diyor. Y 4K'ydı. Y eşittir 4K ise 4 çarpı 3'ten cevabım 12'dir. Evet, 17'ye bakıyoruz. Yine benzer bir soru ama bu kez K'ya da eşitlenmiş. Değil mi? K bölü 1. Şöyle yapalım. A bölü 18 dediğim ifade eşittir K'dır dersin. K bölü 1 diyelim. Buradan A eşittir 18K çıkar. B bölü 4 dediğin ifade de yine K'ya eşittir. O zaman B buradan 4K çıkar. Şimdi getireceğim, yerine yazacağım. Bana neyi soruyor? Kök 2 artı kök B'yi. Kök 2 çarpı 18K artı kök B yani kök 4K. 2 çarpı 18K dediğim ifade kök 30 yanlış yazdım 36K'dır. Artı kök 4K olur. Kök 36 dediğim ifade kök 6'nın karesi çarpı K'dır. Burası ise kök 2'nin karesi çarpı K'dır. Kök 6'nın karesi 6 olarak çıkar. 6 kök K buradan kalır. 2 kök K da buradan kalır. O zaman cevabımız 8 kök K olur. Evet, geldik buna. Burada ne diyor bakalım? Bize diyor ki x artı 2y eksi z eşittir 90'dır. Bu tarz sorularda bir orantı sabiti belirlemeniz gerekiyor. Bu da k olsun. Ben buraya k dedikten sonra x eşittir 2k olur. Y eşittir 3k olur. Z ne olur? Z'yi bulmak için her tarafı 2'ye bölersin. Z de eşittir k bölü 2 olur. Şimdi getireceğim şu denklemde yerine yazacağım. Bu da aynısı. X yerine 2k yazdım. Y yerine 3k yazacağım. Yani 2 çarpı 3k eksi z diyor. Yani k bölü 2 yazdım.
2K kaç eşitmiş bu? 90'a. 2K artı 6K eksi K bölü 2 eşittir 90'mış. 2K artı 6K 8K'dır. 8K eksi K bölü 2 eşittir 90 ise diyorum. 2 kere 8 16K'dır. Eksi K 15K bölü 2 eşittir 90'dır. İçler dışlar yaptığımızda 15K eşittir 90 çarpı 90 çarpı 2 oluyor. Sadeleştireceğiz. 90'ı bir 15'e bölelim. Hemencik şurada bölelim. Yanlış çıkmasın. 15, 30 değil mi? 45, 60, 75, 90. Yani her tarafı 15'e böldüğümde kaç çıktı unuttum ben. 15, 30, 45, 60, 75, 90, 6 oldu. K eşittir 6 çarpı 2'den 12 doğru cevabımızdır. Doğru cevabımız değil, pardon. K eşittir 12'dir. Soru bana neyi soruyor? X artı Y artı Z toplamını soruyor. Sorunun sorduğu şey 2 çarpı 12'den X 24'tür. 12 çarpı 3'ten Y 36'dır. 12 bölü 2'den bu 6'dır. Bunları topladığımızda 6 4'te 10, 16'nın 6'sı elde var 1, 66 doğru cevap olur. Evet, şimdi bu sorumuza bakıyoruz. Baktığımda direkt işlem yapasım geliyor. Hemen yapalım. X ile Y'yi çarptım. Xy artı 3 bölü Y. Kaç eşitmiş? 9'a. İçler dışlar da yapalım. Bir düzenli bir ifade olsun diyorum. Xy artı 3 eşittir 9y oldu. Şimdi burada işlem yapıyorum. Xy artı 3 aynı ifade geliyor. Bölü x eşittir 6. İçler dışlar yapıyorum. Xy artı 3 eşittir 6x oldu. Xy artı 3 9y eşit. Xy artı 3 6x eşit. O zaman buradan şunu der misin? 9y eşittir 6x dersin. Y'ye x'in katsayısını verirsin. Y eşittir 6k olur. X'e y'nin katsayısını verirsin. X eşittir 9k olur. Soru senden x bölü y oranını istiyor. Yani 9k bölü 6k istiyor. K'lar gider. 3'e böldüğümüzde 3 bölü 2 doğru cevabımdır. Evet, geldik 20'ye. Yine bir orantı sabiti belirliyoruz ve eşittir k diyoruz. A eşittir buradan 3K, B eşittir buradan 4K olur. B eksi A diyor. Yani 4K eksi 3K. Ne eşittir? 6'ya. Buradan K eşittir 6 oldu. Benden A artı B istiyor. Yani 3K artı 4K'yı yani 7K istiyor. Getir K'yı yerine yaz. 7 kere 6'dan cevabımız 42'dir. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.